Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Üzgünüm beyler, bugün kızlar için izliyorum. Bugün sizinle birlikte yalnızca kızların anlayabileceği TikTok videolarına bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde gerçekten anlayabilecek miyiz? Hep birlikte görelim. Yeni ipek kirpik yaptırmışsındır ve ağlamaman gerekiyordur. Tam olarak bu olay yaşanıyor ya. Gözündeki damlalar aksın diye kafana vurmak peki gerçekten. Bunu yapmadım ama ne yaşadığını kesinlikle anladım. Bir şey sormak istiyorum. Ağlarken aynaya bakıyor musunuz? Veya ağlarken kendinizi fotoğraf olarak çekiyor musunuz? Yapıyorum. Çünkü nasıl göründüğümü merak ediyorum. Bence benimle birlikte her kız yapıyordur diye düşünmekteyim. Umarım sadece ben yapmıyorumdur ya. <laughs> Yapıyorsanız yorumlara. Sen sevimli değilsin. Ha, bunu yaptıktan sonra ben anlayamadım da saçına bir şey yaptıktan sonra sevimli mi oldun? Ama bayağı güzel bir hareket yaptın. Ne güzel bir saç şekillendirme yöntemiymiş. Ay çok kötü bu. Evet kesinlikle ben de böyle <laughs> hissediyorum. Bence benimle birlikte hepiniz hissediyorsunuzdur ya. <laughs> Çok fena. Sanki ben bebek bezi takmış gibi hissediyorum ve gerçekten çok rahatsız edici be. Kadın olmak çok zor. Bu olay çok iyi ya. Bu arada gerçekten takma kirpik veya ipek kirpik yaptırdığın zaman sanki benim gözüm çıkacakmış gibi hissediyorum. Dünyanın en kötü hissi ama yine de güzellik uğruna yapmamız gerekiyor maalesef. Oversize blazer giydiğin zaman tam olarak böyle hissediyorsunuz değil mi? Evet. <laughs> Görünen ve aslında olan tam bir nine dedeye benziyorum ben ya. Bu arada ninemin ve dedemin blazerlarını kullanıyorum. Orası ayrı bir dünya da belki ondan dolayı öyle düşünüyorumdur bilmiyorum ama bu yaşanıyor. Senin Sephora'da hissettiklerini artık anlayabiliyorsun. Çünkü erkek arkadaşınla bir hırdavatçıya mı geldiniz? Bu arada ben bu duyguyu hırdavatçıya gitmeden de algılayabilirim. Çünkü bu olay da kesinlikle sanki bir lip gloss alıyormuşsun gibi muazzam bir olay. O çivilerin o düzenleri falan beni o kadar çok heyecanlandırıyor ki. Evet kızlar hiçbir sebep yokken. <laughs> Ne düşünüyorsunuz? Aa evet kesinlikle. Bu arada ben hep böyle, böyle otururum, üzgünüm. Ama kambur mu olalım? Böyle oturmak zorundayız. Kuaförden çıktığı zaman iyi göründüğünü düşündüğünde o sırada ablanın kafasını yaktınız mı? Şurada bir ten ayrımı var. Bu nedir ya böyle? Açıcıdan artık buralar tutuşmuş. İnanamıyorum. Deri kaybı var ya burada şu an. Ay çok kötü ya. Hayır ya. Üstte takım elbise, altta çorap mı? Babet çorap bir erkeğin ayağına o kadar yakışmıyor ki. Beğenmiyorum ben, hayır. Bunu yalnızca kızların anlaması gerekiyor da bunu herhangi bir kız algılayamaz bence. Aa, ne yapıyor? Abla bu kirpiklerden bir başyapıt oluşturmuş. Sen kendine ayrı saç elde etmişsin ya bu kirpiklerden. Hii. Ay çok kötü. Burada anlamamız gereken o kirpiklerin çıkma olayı mı? Ben hiçbir şey anlamadım çünkü. Böyle bir şeyde hayır diyorum ya. Hayır ya. Ay bu sandalyeleri bildiniz mi? Hepimizin, özellikle uzun saçlı kızların bu sandalyede bir DNA'sı vardır net. Şu hale bakın. <laughs> Abla çözüm yolunu bu şekilde bulabilmiş. Gerçekten çok mantıklı. Oh be. Oh be, kurtuluş. Artık korku içinde yaşamak zorunda değilsin. Bayağı iyi. Erkekler makyaj süngerinin böyle mi temizlendiğini düşünüyormuş? <laughs> O zaman bu soruya bir cevap vereyim. Hayır erkekler. Hayır erkekler, keserek böyle bir şey yapmıyoruz. Onları yıkıyoruz. Evet. Eğer bir erkeksen ve bu videoyu izliyorsan şu an şok geçireceksin benden dönmesi. Bu olay bantlarla yaşanan bir şey. Algıladınız değil mi? Ay onları çıkarmak harbiden bu arada çok zor, acıtıyor. Alışveriş merkezine gitmişsindir ve bir ruj alacaksındır. O ruju orada sürdüğün zaman sana dünyanın en güzel ruju gibi görünür. Ama eve gittiğin zaman tamamen çöp. Hiçbir şekilde aynı şekilde durmuyor. Bu nasıl bir şey ya? Mağazaların içinde bizi kandıracak bir aydınlatmanın olduğunu düşünüyorum net. Ben anlamadım bu olayı. Kızlar siz algılayabildiniz mi? Ben gerçekten algılayamıyorum şu an. Ne bu ya? Parmaklarını saçlarını mı ekmiş? Nasıl? Bu kişinin parmağından saçlar mı çıkıyor? Algılayamadım ki. Iy, bununla yemek yediğinizi düşünün. İğrenç. Çok kötü. Yara bandıyla oje mi sürmeye çalışıyorsun? Ay ha, böyle bir olay. Ay. Bu arada yaralananlar, evet. Bu olayı bildiniz mi? Şu an benim ellerimde oje yok ama oje olsaydı kesinlikle oraya da böyle farklı bir şey koymak gerekiyordu. Tırnakların kırıldıysa bile bütünlük bozulmasın diye hepsini aynı renge boyayabilirsin bu şekilde ama çok da güzel değil sanki. Çok kötü görünüyor bu. <laughs> Kızlar birlikte dışarı çıktığı zamanlar genellikle bunu yapıyoruz bu arada. Hepimiz bir telefonla oynarız. Ve gelmeden yemeklerini falan çeken benim arkadaşlarım var, ben değilim de. Sonra evde bir dans şöleni olur. Yine benim katılmadığım bir şey. Sadece izlerim. Ardından da sessizce telefonlarına bakıp dedikodu yaparken uyuyakalırlar. Bu olay gerçekleşir. Ama bu olayın yaşanması bayağı eğlenceli bir şey ya. Uzun tırnak problems. Evet, artık bende olmadığı için çok mutluyum bu arada. Evet, tırnaklarını bu şekilde tutabiliyorsun. Aa, aslında bu bir problem değilmiş. Bayağı parmaklarını yanmadan tırnaklarını tutabiliyorsun. O uzun tırnaklar bir tutma vazifesinde bulunabiliyor. Çok iyiymiş. Okula her gün bambaşka stillerle gelenler bir like'la kendini belli etsin lütfen. Benim okula gittiğim zaman hep bir üniformayla giderdik. Ama şimdi sanırım serbest kıyafete geçildi diye biliyorum. Eğer benim zamanımda serbest kıyafete geçilseydi net her gün farklı bir tarzda giderdim ya. Rahat ve bol pantolonlara bayılıyorum bu arada. Bunu giydiğiniz zaman tamam vücuduna oturmuş gibi görünüyor. Ama oturduğun zaman şöyle bir olay yaşanıyor ya. Çok kötü. Boyfriend jeanslerde oluyor özellikle bunlar ya. Evet. Gözlerin kaşındığında ve sen makyajın olduğunu hatırladığında. Çok kötü bir his.
Oha, dedeyle aynı pantolonu giymiş. <laughs> Bu arada harbiden dede nine şeyleri aşırı moda olduğu için ben de böyle şeylerle karşılaşabiliyorum. Bu her gün ben ya. Kesinlikle. Her videoya geçmeden önce ben arkadaşlar. Eğer beni Instagram'dan takip ederseniz storylerimde her gün böyle olduğumu görebilirsiniz. Arkadaşların dışarı çıktığı zaman herkes yemeğini bitirdikten sonra seni bekleme <laughs> şekilleri tam olarak böyle değil mi? Bu arada en son bitiren hep benim. Hep yani. Aramızda en son bitirenler bir yorumlarda kendini belli etsin. Maskara sürdüğün zaman evet benim gözlerim de böyle garip bir yapıya sahip olduğu için ben de bu problemi yaşıyorum. Oha, o kadar var ki. Kulak çöpünü hep böyle kullanırım. Hep, hep yani. Kulak çöpünü böyle kullanmayan bizden değildir ama. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte yalnızca kızların anlayabileceği TikTok videolarına baktık. Kızlar anlayabildiniz mi? Erkekler de bu videoyu izlediyse eğer anladınız mı yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.